Keşke Oyuncaklar Akademisi'nde okurken tarih derslerine biraz daha ilgi gösterseydim. Dersleri asıp haylazlık peşinde koşmasaydım. Hiç değilse aradığım şeyi daha kolay bulurdum. Neyse ki kıvrak bir zekam var. Şimdi düşünelim bakalım. Eğer bu adam bir insansa ve Nana'nın kim olduğunu biliyorsa o zaman Nana bez bebeğe dönüşürdü. Demek ki bu adam aslında bir insan değil. Peki oyuncaksa ben niye tanımıyorum? Ayrıca dünyada ne işi var? Bunu öğrenmek için daha eski kayıtlara bakmalıyım. Albay Nestor mu? Ne yani? Burada bir albay mı yaşamış? Peki ne olmuş bu adama? Demek albay bir anda ortadan kaybolmuş. Kesinlikle Kulina ile ilgisi olmalı bu olayın. Şu fotoğrafa baksana. Hemen sihirli ekrandan dünyayı izleyeyim. Belki bir şeyler öğrenirim. <laughs> Merhaba.
Sen de kimsin?
Bil bakalım kimim amcacığım?
Sihirle ortaya çıktığına göre bir oyuncak olmalısın.
Bingo. Siz de yanılmıyorsam Albay Nestor olmalısınız.
Albay. Bunu duymayalı öyle uzun zaman oldu ki. Demek kim olduğumu biliyorsun. Peki söyle bakalım o zaman. Ne istiyorsun?
Size anlatacağım çok ama çok önemli şeyler var. Ama burada anlatamam. Baş başa kalabileceğimiz rahat bir yere gitmeliyiz. Heh, müsaadenizle. Ay, ay, ay.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Yardımcınızı bulamadım.
Tamam. Ben şimdi cepten ulaşırım.
Hı hı.
İyi günler. İyi günler.
İyi günler efendim.
İyi günler.
Efendim sizi aldıracağız.
Teşekkür ederim.
O yanındaki adam kimdi?
Ne bileyim ben. Herhalde eski yardımcılarından biri.
Neyse büyük bir iş olacak ha, ne dersin?
Hem de nasıl? <laughs>
<laughs> Gel gel otur. Biraz daha çalışalım. <laughs> Hadi bakalım.
Çalışmak bir kelime. Kurtlar gibi çalışacağım.
Hadi o zaman başlayalım.
Buyurun, ne arzu etmiştiniz?
Ben 2 tane hamburger, 4 tane tost, büyük bir patates kızartması, bir ekmek arası döner, 2 porsiyon köfte, 10 tane de ayran alayım.
Hı hı. 4. Hı hı. Hı? Tamam.
Ben bir çay alayım.
Hı hı.
Hepsini yiyebilecek misin?
Yıllardır hasret kaldığım lezzetlere insan olma iksirini içtikten sonra kavuşabildim. Bunun doya doya tadını çıkarmak istiyorum. Ne de olsa insan olamayabilirim.
Ne o? İzinsiz mi içtin yoksa iksiri?
Evet, aynen sizin gibi. Nasıl? İnsan olmaktan memnun musunuz? Ha?
Bana kalırsa insan olmayı hiç isteme.
Artık hatıralarım iyice silikleşti ama hatırladığım kadarıyla oyuncaklar dünyası çok güzel bir yerdi.
Sana öyle geliyor. Bir sürü sersem oyuncağın olduğu sıkıcı bir yer orası. Ben dünyada yaşamak istiyorum. Ama sen gördüğüm kadarıyla ya pişmansın ya da korkuyorsun. Yeniden oyuncaklar dünyasına dönmek ister misin?
Bu mümkün mü?
Neden olmasın? Unuttun mu? Orası oyuncaklar dünyası. Orada her şey mümkün. Hem bu senin hakkın. Kulina seni bir anlamda kandırmış.
Kandırmış mı? Anlamadım.
Canım, Kulina her zamanki bencilliğiyle seni sepetlemiş. Kulina çoğu erkeğe yapmış olduğu gibi seni de etkilemiş işte. Şimdi bunca zaman sonra sana ne ifade ediyor bu?
Doğrusunu istersen pek fazla bir şey değil.
Gördün mü? Sen kendi hayatını düşüneceksin. Sonsuza kadar oyuncaklar dünyasında yaşamak senin hakkın.
Peki nasıl döneceğim oraya?
Sen onu bana bırak.
Afiyet olsun.
Güzel.
Afiyet olsun.
Koy koy. Bunları sen ödersin değil mi? Bu para işine pek aklım ermiyor. Ne zaman böyle çok yesem başım belaya giriyor.
Tamam, tamam, merak etme sen.
Oh, çok doydum. Nasıl diyorlardı? Kesinize bereket.
Afiyet olsun. Söyle bakalım. Benim geri dönmemi nasıl sağlayacaksın?
Çok basit. Konsey üyelerine gideceğim. Kulina'nın seni kandırdığını, sana haksızlık yaptığını söyleyeceğim. Zaten her şey ortada değil mi? Onlar da durumu görünce senin geri dönmene izin verecekler.
Peki Kulina'nın başı belaya girmez mi?
Girsin. Zaten bizim istediğimiz de bu değil mi?
Dur. Ben böyle bir şey istemiyorum.
Sana ne Kulina'dan? O seni dünyaya gönderip bir ölümlü olarak yaşamaya mahkum ederken seni düşündü mü sanıyorsun? Ona aşık olabilmen için kendi bencilliği için senin insan olmanı istedi. Eminim seni hatırlamıyordur bile. Sana müthiş bir fırsat sunuyorum. Değerlendirmek istemezsen sen bilirsin. Yemek için teşekkür ederim.
Dur bir dakika. Eğer bunu yapmayı kabul edersem seni nasıl bulacağım?
Merak etme, ben seni bulurum.